Selamlar herkese. Yepyeni bir Minecraft Survival bölümünden daha yeniden merhabalar. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir Minecraft Survival bölümünde daha karşınızdayım. Tekrar ederekten konuşuyorum. En son hatırlayacaksınız ki bir slime farmı yapmıştık ve buraya A F K noktası belirlemiştik. Bu arada yüksekliğini buldum ben. yüz otuz ikinci seviyeye koymam gerekiyormuş benim farmımın olduğu konuma göre. Ve buraya bir dost gelmiş. Ne haber tüccar? Aa, Nautilus kabuğu. Nautilus kabuğu almam gerekiyor dostlar. Birazcık gidelim. Zümrüt alalım buradan. Çok da zümrüt sıkıntımız olmadığı için gönül rahatlığıyla harcayabiliyorum. Şöyle bakalım, Nautilus kabuğu alalım. Bu arada Nautilus kabuğunun ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. E, Nautilus kabuğu ve denizin kalbiyle gördüğünüz şu kanal denilen şey yapılıyor. Şu şekilde bir build yaparsanız eğer kanalı aktif ediyorsunuz ve suyun altında sınırsız bir şekilde nefes alabiliyorsunuz yani. Olay bu. Şimdi şu zümrütleri bir geri koyacağım arkadaşlar. Yalnız ben oyunun sesini kapalı unutmuşum. Hemen bir açayım onun sesini. Tamamdır, açtım. Şimdi şunları tekrar yerine bir koyalım. Bunları koydum. Şimdi e, bir önceki videonun sonunda sizlere e, farmın verimini göstereceğimi söylemiştim. Gidelim bakalım, bir verimine bakalım. Cidden ben bakalı bir yarım saat falan olmuştu. Gayet verimli olduğunu size söyleyebilirim şimdiden. Ve evet, yani inanılması zor. Neden mi inanılması zor? Çünkü etrafındaki çankları kazmadık. Yani oralarda da mob spawn olabiliyor. Mağaralarda, yeryüzünde falan ama bu verim benim için çok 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 yeterli bir slime verim olacaktır dostlar. Görmüş olduğunuz verim yaklaşık yirmi dört saat falan A F K sürecinde oldu. Yani günde sekiz saat falan A F K bırakabildim serverda. Neyse, çok da önemli şeyler değil. Ayrıca bildirimler bana geliyor, kusura bakmayın. Telefonu hemen sessiz alıyorum. Ve hemen geldim dostlar. Verimini gösterdim yani size. Bir de benim video arasında yaptığım bazı şeyler oldu. Örnek vermek gerekirse buraya küçük bir bank yaptım dostlar. Görüyorsunuz ki gayet hoş bir bank olduğunu düşünüyorum ben. Burada cidden çok güzel oturdu yani. Ee, pistonları çalıştıran meşaleler koydum. Bu şekilde pistonlar çalışıyor. Zaten şu ben işte rayı kırıp şey basma, merdiven basma olayında birçok kez göstermişimdir diye tahmin ediyorum. Güzel de bir halı koydum buraya. Bu şekilde bir bank yaptım. Hani böyle ne bileyim sahil kenarlarında olur ya. Bizim de böyle nehirimizin kenarında küçük bir böyle bir bankamız olsun istedim. Bunun gibi küçük şeyler ekleyeceğim bu şekilde binaların yanına falan filan ama ne zaman olur hiçbir fikrim yok. Ayrıca dostlar ben dedim ki bizim barut farmımızın herhangi bir yolu yok. Yani uçarak gidiyoruz oraya ve oraya bir yol yapmak istedim. Buradan çok güzel bir yolu, yol olacağını düşündüğüm için buraya böyle bir yol yaptım. Yani benim hoşuma gitti. Yine böyle kırık taş ve işte ne bileyim taş ağırlıklı bir yol olduğunu düşündüğüm için Güzel oldu. Ve buraya da yine giydirdim yani buraya bildiğiniz bir build giydirdim. Çok da şey sıkıntılı olmadı. Akasya'yı bulması benim için çok sıkıntı olmuştu. Bayağı bir gezindikten sonra akasya modunu bulmuştum. Daha sonrasında fidanlarını getirdim, çoğalttım falan ama neyse, çok da önemli şeyler değil bunlar. Görüyorsunuz burada yine barutlarımız birikmiş bir şekilde bizleri bekliyorlar. Şimdi bunlar yaptığım işlerden birkaçıydı. Ayrıca göstereceğim bir şey daha var arkadaşlar ama bunun için öncelikle End'e gitmemiz gerekiyor. Hemen şuradan bir gidelim bakalım End'e doğru. Çok güzel bir şey yaptım. Bu arada e, bugün nedense şöyle bir sıkıntı var. Ekran kartımın sürümüyle alakalı olabilir bu. Hiçbir fikrim yok ama e, bilmediğim bir sebepten dolayı şu bin seksen bir OpenGL hatasını veriyor. Sürekli chat'i siliyorum ama nedenini bilmediğim bir şekilde şeyden dolayı e, bu hatayı veriyor. Bu arada yanlış yöne doğru geldim. Buralara bir tabela koysam güzel olur değil mi arkadaşlar? Bir tabela şart yani bize. Dediğim gibi yani bayağı uğraştıran şeyler oldu beni. Niye, ne dediğimi de unuttum. Allah'ım yarabbim, çok heyecanlıyım bugün. Evet, şuradan bir End'e doğru bir gidelim şöyle. En son End'e doğru gidiyorduk. Ben ne anlatıyordum size, ne anlatıyordum hiç fikrim yok. Unuttum yani, ne anlattığımı da unuttum. O kadar heyecanlıyım yani. Şimdi End'e doğru gidelim. Buraya da güzel bir build çıkartacağım ama daha sonra, daha sonra diyelim. Şimdi geldik. Buradayız. Enderman X P farmımız, uzun süredir uğramıyorduk. Ben video arasında arkadaşlar e, bir sürü Ghast'ın gözyaşı topladım falan filan. Ve daha sonra Dragon'u dört defa öldürdüm. Ama kayıt altına almak istemedim yani. Gereksiz uzun sürdü. Yaklaşık bir saat kadar sürdü. Hatırlıyorsunuz ki önceden bu vardı. Bunu e, birkaç video öncesinde End yağması yapmak için bir ejderha öldürmüştüm. Daha sonrasında da bir tane burada e, portal açıldı. İki tane burada portal açıldı ve bir tane de burada portal açıldı. Yani dört tane daha dragon öldürdüm. Böylece toplam altı tane öldürmüş oldum. Oh, ne konuştum be. Geriye kaldı toplam öldürebileceğim dragon sayısı sınırsız ama e, yeni açılacak portal sayısı ise on dört. Ben bunların hepsini açmayı düşünüyorum. İleride End'le ilgili bir projem olursa yani buradaki portalların hepsinin olmasını istiyorum. Bunları söyleyebilirim. Ayrıca yaptığım bir diğer işlem daha var ama şurada Enderman'in bir tanesi bana targetlandı. Targetlanmayı bırakana kadar şöyle gideyim. Aynen, tamamdır. Şimdi onu da hemen size göstereceğim. Video arasında yaptığım bir diğer işlem ise e, Nether'a gitmekti arkadaşlar. Nether'a gittim ve birkaç tane daha Wither Skeleton öldürdüm. Ve iki tane daha Beacon yapacak kadar Wither Skeleton head düşürdüm. İki tane daha Wither kestim. Ve böylelikle, ve böylelikle dostlar artık yedekte tam sekiz tane daha Beacon'ımız olmuş oldu. Yani e, herhangi bir Wither Skeleton head kafası kasma farmına veya öyle o tarz bir şeye ihtiyacımız var mı sanmıyorum ama ileride tabii ki de yapacağız. Yani her şeyi daha kolayı varken niye zorlayalım? Az kalsın ölüyordum bu arada. Yarım kalple hayatta kaldım ben bu dragonları keserken. X P'm neden az arkadaşlar? Ölmedim. Ee, ölmedim, merak etmeyin, ölmedim. X P'lerimi e, yalancı V iki için kullandım. İlk yayım kırılmak üzereydi bu arada. Onu da hemen size göstermek istiyorum. O da evimin duvarında asılı. Aslında bu video öncesinde ne kadar çok çalışmışım ya, değil mi? Ben de yeni farkına varıyorum. Hemen onu da göstermek istiyorum şu şekilde. Üst katlara koydum onu da. Evet. Burada yalancı Ee, bu da rahmetli olduğunda yalancı V iki yanına asacağız. Bunun görüyorsunuz ki canı çok çok az, kullanmak istemiyorum kırılabilir diye. Yine bunu saklamayı tercih ediyorum. Şimdi bir de e, bir şey daha yapmıştım. Ne yapmıştım? Ee, bir an bir düşüneyim şöyle, düşüneyim düşüneyim düşüneyim. Aynen hatırladım dostlar. Ee, ben ve arkadaşlarım Discord aramasındayken e, Onur ve Melih. Ben Onur Melih aramadaydık yani. Ee, ben dedim ki bende hazine haritaları vardı. Ee, ve dedim ki hani hazineleri arayalım hadi. Hazineleri aradık ve yaklaşık beş tane daha denizin kalbi bulduk. Hatta size craft'ını da göstereyim şu kanalın. Aynen bu şekilde yapıyorsunuz ve elinizde oluyor. Zaten kullanımı da basit bir şey. Yani bir gardiyan tapınağı yağmaladıysanız çok basit bir kullanımı var. Biraz elmas, biraz altın, biraz zümrüt falan da çıkmıştı. Demir de çıkmıştı. Alayını topladım geldim. Yani bu video arasında baya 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 bir çalıştım. Gayet güzel çalıştım. Ancak bu videomuzun asıl konusuna gelecek olursak dostlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Bugün çevreyi güzel gösterecek bir şey yapacağız dostlar. Bugün sizlerle birlikte köyümüze bir tür fışkiye yapacağız. Evet, yani doğru duydunuz. Fışkiye yapıyoruz bugün. Aslında bir tasarım çıkartmıştım ama ona yakın bir şeyler yapmaya çalışacağım. Fışkiyenin yerini ben şurası olsun istiyorum. Çünkü ileride köyümüz buraya doğru genişleyeceğini düşünüyorum. Yani o tarafa doğru pek gideceğimi sanmıyorum. Çünkü burası birazcık daha böyle bir dağınık bir alan. Belki buraya doğru da gider ama e, burada başka bir yapılar olabilir yani. Genel olarak işte burada kentleşmeyi, burada farmlarımın olacağını düşündüğüm için buraya doğru gitmek istiyorum. Zaten burada da belediye fıskiyesi diye yazmışım. Evet, niye fışkiye dediğimi anladınız yani. Öylesine diyorum. Normalde fıskiye olduğunu biliyorum. E, yorumlarda ters bir tepki göstermeyin bunun için. Nasıl yazıldığını biliyorum, nasıl okunduğunu biliyorum. Şimdi çok çene yaptım, farkındayım. Hemen bu ilde başlamak istiyorum aslında ama şimdi bunlardan şöyle alayını alsam envanterimi çok doldurur muyum diye düşündüm. Doldurmam. Şimdi yer olarak belirli bir yer aslında kendim koymamıştım. Şöyle bir şey yapsam. Şu dört, şu beş. Tamamdır. iki, üç. Ee, daha sonrasında iki. Şöyle bir görüntü. beş. Hop, sen çok fazla oldun. Acaba doğru mu yapıyorum bilmiyorum ki dostlar yani. Evet, yani yanlış yapmışım. Şu şekli çıkartayım, ben geliyorum. Evet dostlar, görüyorsunuz ki gayet güzel bir şekilde ortaya çıktı. Ee, niye böyle bir şekil çıkarttım hiçbir fikrim yok ama hani yani böyle yapayım dedim, böyle yaptım. Şimdi bunu e, birkaç derinlikte daha kazacağım. Bakalım bir kazma işlemi yapayım ben. Hemen geri geleyim. Hoppa arkadaşlar, geldim. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir alan kazdım. Yani ölçülerini vermeme gerek var mı alanın pek sanmıyorum. İşte kaç metre olduğu pek de umurunuzda olmayacaktır diye düşünüyorum. Zaten hani e, ben çok önceden oynadığım serilerde de fışkiye yapmayı sevdiğim için burada da farklı bir fışkiye yapmak istiyorum. Şimdi e, bana birazcık ha, lanternlar üzerimdeymiş zaten. Şimdi şu köşelere diyorum ki ben diyorum ki şu köşelere şu köşelere birer tane şöyle lanternlardan koyalım. Tamamdır. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yok. Zemini yine taş tuğlayla bir kaplayayım bakalım. Hop, zemin bu şekilde oldu dostlar. Şu anda birazcık da doğaçlama yapıyorum aslında. Nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum.
Şu köşeyi bu şekilde e, köşeli yapmak istiyorum. Köşeleri, kenarları. Durun bakalım, bir şeyler ortaya doğru çıkacak yani. Şu şekilde bir kaplayalım bakalım. Yani şu anda şöyle bir havuza benzedi dostlar aslında. E, hakikaten de güzel gözüküyor ya. Biraz büyük mü yaptım? Ya olsun, benim canım sağ olsun ya. Büyük olsa ne olur. Ama şu köşeleri şöyle birleştirmek istiyorum. Böyle biraz garip duruyorlar. Bir saniye. Şalkırı alalım, şöyle koyalım. Şu köşeleri bakalım bir birleştirelim. Böyle nasıl gözükecek yani. Hiçbir fikrim yok ama. Yani ilginç gözüktü aslında. Bakıldığında garip gözüküyor. E, bir duvar şekli var aklımda aslında ama nasıl yapsam bilemiyorum. Yine tasarımı uyguladığım yerdekine yakın bir şey yapsam güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Tasarımı uyguladığım yerdekine göre, haritadakine göre birazcık daha büyük oldu. O haritayı paylaşmam büyük ihtimalle arkadaşlar. Zaten yaptığım şey hani çok da zor bir şey değil. Kendiniz e, uyduraraktan da böyle bir G tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. Çok zor değil. Veya işte videoyu duraklatarak izleyebilirsiniz. Böyle yaptım. Şu anda bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Evet doğru ama öncelikle sularını koymam gerekiyor. Sonradan e, halletmesi çok sıkıntılı oluyor. Şimdi şu e, yüksekliğin bir altını, yani şu zemin katmanını toprakla kaplamam gerekiyor dostlar. Hop, kaplama işlemi bitti. E, topraklar yetti zaten, artmış bile. Şimdi elime sularımı alıyorum dostlar. Şu duvarları tıklamayı tıklamamaya çalışın. Çünkü suyu koyarsanız yani görüyorsunuz ki e, bir on üçte gelen su mekaniğinden dolayı sular e, yani şunların içine konulabiliyor. O yüzden olabildiğince yerlere koyaraktan, dikkat ederekten artık neyse anlatamıyorum. Şu alanı bir suyla kaplayalım bakalım ya. Suyla kaplayınca nasıl gözükecek? Hoppa dostlar, görüyorsunuz ki yine burayı kaplama işini bitirdim. Şimdi şu toprakları bir kıralım mı bakalım ya. Bunlar burada böyle fazlalık olarak duruyorlar. Durmasınlar bunlar. Çok göze batıyorlar burada. Bundan karşımdan. Gidin lan buradan. Arkadaşlar toprakları kırınca çok temiz bir görüntü ortaya çıkmadı mı ama? Şu anda bakın Fıskiye'nin Fıskiye'nin havuzu ortaya çıktı. Çok pardon. Ağız alışkanlığı oldu artık hani böyle konuşmak. Şimdi bakalım bir şeyler daha yapmaya çalışalım. Örneğin mesela şimdi fıskiyelerde biliyorsunuz ki bazılarında, hepsinde olmuyor ki benim yapacağımda böyle ortadan bir kolon orta böyle yukarı doğru çıkar. Böyle bir çıkartalım bakalım. Yüksekliği ne kadar olsa yeterli olur. Yani bu çok bile aslında, aynen. Şu şekilde yeterli bir yükseklikte bulunuyoruz. Daha sonrasında ben kendim detay katmak istediğim için dostlar şu şekil şeyler yapacağım, yani e, işlemeler yapacağım. Güzel gözükmesini istediğim için yani altlı üstü altlı üstü yapacağım. Ben bunu her tarafına bir uygulayayım isterseniz. Hatta şu fazla bile olur. Ya böyle e, küçük olsun yani, çok büyük olmasını istemiyorum. Veya hatta büyük olsun ya, büyük olsun. Büyük olsun, hadi büyük olsun. Büyük olsun, benim canım sağ olsun, ne olacak ya. Evet yani. Bir şunu her tarafına uygulayayım bakalım, ben geliyorum. Yine geldim dostlar ve görüyorsunuz ki işlemeli kolonumuz tamamlandı. Ancak aşağıda e, sınırsız sular olmadığı için, akışkan sular olduğu için bu şekilde onları kapatmayı planlıyorum. Şu ortalardan su alsam ama bak bu şekilde bozulursan ya niye böyle şeyler oluyor ya dostlar, yani ben Bıktım bundan ya. Vallahi bıktım, bakın şu suyun şekilde saçmalıklarından bıktım ya. Yani niye hani ya? Niye? Ya bakar mısınız ya, görüyor musunuz ya? Terbiyesizlik dostlar bu. Şu bug'ı nasıl düzelteceğim acaba ben? Aynen. Düzeldi. Ya ben bunları yaşamaktan bıktım ya. Vallahi bıktım ya. İllallah geldi ya. Saçma sapan su bug'ları. Creative'deyken de böyle oluyordu. Farmı tasarlar. Farm nedir ya? Bu yılda tasarlarken de böyle şeyler başıma gelmişti ya. Çok leş bir durum dostlar. Çok kötü bir duygu. Ne yapalım? Mecbur buradan su taşıyacağız. Sınırsız su da yapabilirdim aslında ama buradan bir bağımsız olaraktan. İyi, çok da bir şey kalmadı zaten. Bir iki tanesi kaldı. Bunları da koyalım. Hop. Tamamdır. Şimdi daha temiz bir görüntüsü olduğunu düşünüyorum dostlar. Şimdi buraya bir çatı tasarlanacak dostlar ama ben diyorum ki burayı ben uzak çekimden tasarlayayım. Daha sonrasında geri geleyim. E, kolonlarını da yapıp videoyu bitiririz. Şimdi hadi bakalım uzak çekime geçelim. Evet dostlar, görüyorsunuz ki çatısını, çatısını, tavanını tamamladım artık fışkiyemizin. Böyle hani nasıl diyeyim, böyle garip bir çatısı oldu aslında ama benim cidden çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında ama abi çok iyi ya. Ya benim cidden çok hoşuma gitti dostlar. Ben çok çok hoşuma gitti. Ve bir şey yapmak istiyorum, hani bir şey denemek istiyorum. Ama ondan önce şöyle bir e, gelin duvarları şu şekilde koyalım diyorum ben. Daha sonra aralarına şu şekilde şeyleri koyalım. Ee, tuzak kapıları, aman çit kapılarını koyalım. Aynı şekilde şu araları da koyalım bakalım. Her yeri yapalım. Arkadaşlar bir eve gidip gelmek zorunda kaldım. Neredeyse tamamlamışken çit kapım bitti yani. Bir anda şaşırdım ben de bittiğine. Hemen eve gittim, yenisini yaptım geldim ve görüyorsunuz ki gayet güzel bu şekilde korkulukları oldu. Aslında bu şekilde bıraksam burası böyle bir taştan bir ağaca benziyor. Hani şu an gayet de hoş gözüküyor. Şu an bir bu şekilde bırakasım geldi. Şu an hani şu şekilde kalması için hani ısrarlı olabilirim. Hmm, bir düşünmem lazım. Acaba böyle mi kalsa? Devamını yapsam mı? Yok ya arkadaşlar, biz devamını yapalım. En mantıklısı devamını yapmak olacaktır. Şu görmüş olduğunuz dizaynı bakalım dört köşeye de uygulayalım. Yani şu anda birazcık da e, kaynak götüm oluyor şu anda. Götümden uyduruyorum birazcık ama bakalım neler ortaya çıkacak yani. Yine güzel oluyor ha. Yine çok estetik bir fışkiye oluyor. Hatta neredeyse oldu sayılır dostlar.
Gayet hoş. Benim gayet hoşuma gitti. Köşelere e, acaba şöyle şeyler koysam. Mavi fenerlerden şu şekilde nasıl durur? Lan var ya, inanılmaz oldu he. Bir tasarım yaptığıma bu kadar şaşırmamıştım ama gerçekten çok güzel oldu dostlar. Görüyorsunuz ki. Bunu ben bir her tarafa uygulayayım bakalım. Sonunda bitirebildim dostlar. Yani elim ayağıma dolaştı. Bu ışıkları koyarken elim ayağıma dolaştı. İnanılmazdı ya. Bir ışıkları koyamadım. Ama sonunda koydum. Ha bak şuraya atlamışım hatta. Ben de diyorum nereyi unuttum. Buraya atlamışım dostlar ve bunu da koyduk. Bitirdik. Görüyorsunuz ki inanılmaz gözüküyor. Ancak unuttuğum tek bir küçük detay kaldı. Çok küçücük bir detay kaldı dostlar. Fıskiyenin fıskiye hani tam anlamıyla fıskiye olabilmesi için onu yapmazsam olmaz yani. Şimdi şunları ama kırarak gelmem gerekiyor ki suyun akışkanlığını bozmasın. Akış yönünü falan. Şöyle yapalım bakalım. Şimdi şey yapsam ben şuraya bir ince atsam. Ya şuraya bir heh, aynen yarım hale geçtim. Sonra şuraya bir su koyuyorum dostlar. Aynen. Kendimi yavaşça bırakabilirim. Hop. Bunları da alalım bakalım. Şöyle kötü görüntüyü ortadan kaldırsınlar. Ve işte o mükemmel görüntüyü görüyorsunuz dostlar. Bence gayet güzel oldu he. Bakar mısınız? Cidden çok hoş oldu. Yani çıkarttığım tasar- tasarımların arasında en güzellerinden birisi olabilir bu. Gayet hoşuma gitti. Çok çok hoşuma gitti dostlar. Şimdi şuraya bir tane de yol bağlamak istiyorum. Videodayken yapayım bir de bunu. Nasıl yaptığımı da size göstereyim hem. Bunları bir şöyle bırakalım. Ee, lazım olacak herhangi bir şey yok. Zaten yol yapma malzemelerimin hepsini ben buraya koymuştum. Evet, yani gördünüz zaten. Tabelayı ve boyayı niye koyduğumu. Planlamalar yapıyorum dostlar. Yani çok normal olarak. Şimdi e, buranın etrafında bir yol olması gerekecektir illaki ama biz şu başlangıç kısmına kadar olan bir yolu şöyle yapalım. Şöyle kafamızdan bir yol yapalım. Hem arkadaşlar bu yollar sayesinde şu farmların arasındaki boşlukları da değerlendirmiş oluyoruz. Yani burada boş alan kalmayana kadar buraları dolduracağız. Daha sonrasında açılmaya başlayacağız tahminimce. Yani yapacağımız işlemler falan uzakta olacak. Şimdi burası yeterli olacaktır. Elime e, şey onun adı ne? <laughs> İri taneli toprak ismini unuttum bir anda. İri taneli toprak ve e, sarmaşıklarla kaplanmış e, kırık taş alıyorum. Sarmaşıklarla kaplanmış kırık taş. Artık yosunlu kırık taş mı? Öyle bir şeydi ismi. E, Türkçesi. Şimdi buraya e, bir tane şey koyuyorum. İri taneli toprak. Daha sonrasında şuraya bir tane iri taneli toprak koyalım.
Sonra tam şuraya bir tane yosunlu taş. Şuraya bir yosunlu taş. Şöyle bir iri taneli toprak atıp şuraya da yosunlu taşı bırakıyorum. Ve gayet de güzel bir yol oluşmuş oluyor. Ancak şu, tam şuraya belki bir tane hani şundan atarsak aynen daha karmaşık ve güzel bir görüntü ortaya çıkmış oldu. Şimdi yapmam gereken son küçük bir işlemse dostlar, tam nereye olsun biliyor musunuz? Şunu şöyle yapalım da belirgin olsun. Tam şu şekilde bir tane sokak lambalarımızdan yapıp aynı şekilde şuraya da bir tane daha yapmak. Ve görüyorsunuz ki yolumuzu da bitirdik. Hemen şimdi şunları yerine koymak istiyorum da şunlar bir gitsin buradan. Yol yapma eşyalarımı da şuraya şöyle atayım, bunları yerinde dursunlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki buraya farklı bir build yaptık. Herhangi bir işlevi olmayan bir build'ı yapmak e, beni cidden mutlu etti. Çünkü şu ana kadar yaptığımız çoğu build'ın bir işlevi vardı. Yani tabi balıkçı kulübesi birazcık daha hani ne kadar balık çok tutmasam da seride orada görüntüsü bile yetiyordu. Ama bu fışkiye burada kesinlikle çok güzel bir görüntü ortaya çıkarttı. Ve dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yaklaşık kırk dakikadır bu video için uğraşıyorum. Daha da montajına başladıktan sonra kim bilir kaç saat alacak. Sizden tek isteğim videoyu beğenip kanala abone olmanız ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.